Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atacan Develi. Ee, dün akşam beyler YouTube'a girdim, böyle erişim izin verilmiyor diye bir şey geldi. Ee, bir baktım ee, hemen Google Chrome'dan ee, topluluk kurallarına uymadığım için ceza yemişim beyler. Ee, e, yasaklanan içerikli videolar paylaşmışım. Ee, onların sözünde hiç paylaşmadım aslında. Topluluk kurallarına uymamışım. Ee, şiddet falan videolar izlemişim beyler. Ee, o yüzden yani YouTube saçma yani kapatmaz. Ben de itirazda bulundum ama geri dönmediler. E, o yüzden yeni kanal açıyoruz beyler. Yeni kanalımızın ismi de Develi T V. Haydi bakalım, sizden aynı desteği görelim. Ee, aynı çabayı görelim beyler. Ben de videolarıma en baştan devam edeceğim. Haydi bakalım. Ee, eski videolarımız hep silindi beyler. Ee, bütün videolarımız silindi. Ee, kanalımıza giremiyoruz. Hiç kimse giremiyor şu an. Tıkladığında hata veriyor. Ee, eski videolarımız falan hep bütün videolarımız gitti beyler. Her şeye en baştan başlayacağız. Ee, haydi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.